Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir ders anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz dördüncü sınıf çarpma işlemi ile ilgili problemler. Şimdi bir tane problem çözeceğiz. Bu probleme bakarak siz de diğer problemleri güzel bir şekilde çözebileceksiniz. Lale Hanım bir litresi on yedi T L olan zeytinyağından on üç bidon sattı. Bir bidonda on dokuz litre zeytinyağı olduğuna göre Lale Hanım zeytinyağı satışından kaç T L kazanmıştır? Çözüm. Problemi problem çözme aşamalarına uygun olarak çözelim. Bunu çözerken ne yapacağız? Öncelikle bir problemi anlayacağız. Problemde Lale Hanım'ın sattığı zeytinyağı bidonu sayısı, her bidondaki zeytinyağı miktarı litre ve zeytinyağının bir litresinin fiyatı verilmiştir. Bizden Lale Hanım'ın zeytinyağı satışlarından kazandığı parayı bulmamız istenmektedir. Evet, bununla ilgili planımızı da yapalım ve gerçekleştirelim. Bidon sayısı olan on üç ile her bidondaki zeytinyağı miktarını yani on dokuzu çarparsam sonra da bulduğum sonuç ile zeytinyağının litresinin yani fiyatını on yediyi çarparım. Böylece Lale Hanım'ın zeytinyağı satışından kazandığı parayı bulmuş olurum. İşlemimizi yapalım. on üç. on üç neydi bidon sayısı? on dokuz neydi? on dokuz ise her bidondaki zeytinyağı miktarı litre olarak bulunan miktardı. dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedinin yedisi elde var iki. dokuz kere bir dokuz, iki de elde vardı on bir. bir kere üç üç. bir kere bir bir. yediyi aşağı indirdim. bir, üç daha dört. bir, bir daha iki. iki yüz kırk yedi sonucunu buldum. Bu neydi? Bu ise toplam zeytinyağının litre miktarıydı. Toplam zeytinyağı iki yüz kırk yedi litre ve litre fiyatı on yedi T L idi. Şimdi bunu bulalım. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuzun dokuz elde var dört. yedi kere dört yirmi sekiz, dört elde otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç. yedi kere iki on dört, üç daha on yedi sonucunu bulmuş oldum. Evet bakalım bir kere yedi yedi, tam birin altına yedi yazdım. bir kere dört dört ve bir kere iki iki ve toplama işlemi yapıyorum yine. dokuzu direkt aşağıya indirdim. iki yedi daha dokuz, yedi dört daha on bir, on birin bir elde var bir, bir iki daha üç, bir daha dört, yani dört bin yüz doksan dokuz toplam kazanılan para miktarıdır diyebiliriz. Evet, size çarpma işlemiyle ilgili bir tane problem çözdüm. Bu problemi kontrol edip çarpanları nerede çarpmam gerekiyor ya da nasıl çarpmam gerekiyor görebilirsiniz. Sizler de bol bol problem çözerek bu konuda problem çözme yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki konu anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.